Abur cuburları sıralıyoruz. Normalde ben böyle ambalajlı ürün yemem ama tabii ki tatlıyı, çikolatayı çok severim. Karamio, Karamio bu güzeldi ama dur bakayım yediye koyayım. Bunlar çok glikoz şuruplu falan oldu. Çok kötü oldu bunların tatları. Eticin eşimin ve kızımın en çok sevdiği şey. Onların hatırına sekize atalım. <laughs> Al beni, al beniler de çok koflaştı. Nerede o eski tatlar? Bunların hiçbir eskisi gibi değil ya. Hepsini yiyorsun, genzini yakıyor, damağında böyle bir glikoz şurubu tadı kalıyor. Al beni sen de düşürdün, dokuza koyayım. Çok düşürdün kaliteyi, hoş beş. Eşimin yine çok sevdiği bir ürün. Bu fena değil ama bunu altıya koyabilirim. Brownie gelmesi lazım. Halley. Mm-mm, no. Bunun türevini seviyorum. Bugün hatırlamaya çalıştım hatta onun ismini D ile başlayan. Ay unuttum bak, gelmedi aklıma. Onun öbür markasını seviyorum. Tutku. Tutku güzeldir. Çaya batırılır. beş. Aa, çikolatalı gofret. Ama öbür markanınkini seviyorum ben. Öbür markanınkini seviyorum. Dörde koyalım. Brownie. Tamam. Öbür marka dediğim buydu zaten. Evet. Bire yerleşir brownie. Brownie her şeyin hakkını veriyor ve Dido'muz. Benim ta çocukluğumdan beri Dido bozmadı. Damak. Evet. Tüh, keşke bire koysaydım damağı. Bilmiyordum ki bunun geleceğini. Damak şu anda biri hak ediyor arkadaşlar. Bir yanlışlık oldu. Üçe koymuş olalım damağı da. Burada bir eksik var. O da Tadelle. Çünkü Tadelle de gerçekten kalitesini bozmayan e, tek ambalajlı ürün falan diyebilirim. Çikolatalar da çok bozuldu. Ne oluyor böyle? Hiç eskisi gibi değil çikolataların tadı. Ne yapıyorsunuz? Bir kendinize gelin artık, çöp mü yediriyorsunuz bize ya?